Ben inşaatçıyım. Yıllarca inşaatta çalıştım. Hata menfezde. Buraya sen daha 10 santim menfez yaparsan, içine demir koymazsan, 2'ye 2 bu dağın altına menfez yaparsan bu felaket kaçınmazdı. O gün olmasaydı bugün olacaktı.
Ben burada insan hayatının da göz göre göre ihmal edildiğini de dile getirmek istiyorum.
Evet.
Bunu çok açık söylüyorum.
Evet, ihmal edilmiş. Ben de ondayım.
Arkamızda gördüğümüz alan, göçüğün oluştuğu alan, bu alan menfezin üzerine kurulmuş bir yapıdan bahsediyoruz ve bu yapının kaçak olduğu iddia ediliyor. Bu yapının altında yaklaşık 8 santim boyutunda bir demirsiz betondan bahsediliyor. O yapı zaten burayı ne kadar tutar? Burayı da uzmanları daha iyi bilir ama tutmayacağını da biz de gözlemleyebiliyoruz. Tutmadığını da gözlemleyebiliyoruz. Ayrıca defalarca aynı sorunların yaşandığı bir noktadan bahsediyoruz. Yani burada yaklaşık 2 hafta önce de bir su basması olayı oluyor. Göçüğün altında bir toprak kayması olayı oluyor. Çalışanlar bunu yetkililere bildirmesine rağmen burada önlem alınmıyor. İnsan hayatı bu kadar ucuz olamaz. Ben bunu çok açık dile getirmek istiyorum burada. Gerekli önlemler alınsaydı burada farklı sonuçlar da doğurabilirdi.
Şinasi abi kaza geçirdiği günün, yani ikinci vardiya diyelim, 4-12 vardiyasında orada çalışan arkadaşlar demiş ki buradaki derin çoğalıyor, yani baskı çoğalıyor. Bu vardiyayı iptal edelim demişler. Üretim müdürüne bildiriyorlar. Üretim müdürü yarına siparişimiz var. Çok aşırı sipariş aldık, yetiştirmemiz gerekiyor diyor. Vardiyayı tatil etmiyor. Ve o günde Üçtepe Belediyesi'nin bir tane kepçesi 10 saat boyunca menfezin ağzına gelen şeyleri açıyordu.
Meteorolojiler zaten uyarmıştı dere yatağından o gün uzaklaşın diye. Ama bunlar hiç bizi önemsemediler. Devamlı işinize gelin, işinize gelin. Yani hiç kimse bunu düşünmüyor. Şinasi abi burada gitmiş. Biz yürüme geldik köyden. Köy yolları bile kapanmıştı hatta her yerin. Bütün 16 köy var burada. 16 köyün 9 köyün yolu kapanmıştı. Bizdeki de dahil buna.
İşte o akşam çok yağmur yağıyor. Her yerde uyarılar falan yapılıyor. Mesela bizim burada çarşıda da anonslar yapılıyor. İşte yol kenarlarına çıkmayın, dere seviyesi yükselecek diye. Biz buraya işe geldik. İşte Şinasi abiye dedik, abi işte bu şekilde işe mi gelinir falan filan diye. O da müdürümüze dediğini ama işi iptal etmediğini söyledi. Herkes ekmek parası için geldiği için buraya kadar geldik, çalışalım dedik. Neyse çalışıyoruz, çok yağmur yağıyor. Saat 3 gibi bu Yağlıdere arasındaki yol göçmüş. Müdürlerimiz normalde saat 5'te gider buradan. Yol çöktüğü için yol açılana kadar gitmiyor. Yol açıldı dediler. Buradan müdürler çıktı. Yol yine göçmüş aşağıda. Müdürlerimiz demiyor ki hani burada yol çöküyor. Hani sonuç olarak aşağıdan gelenler de var. Hani biz de aşağıdan gelip çalışıyoruz burada. Siz eve nasıl gideceksiniz? Hani siz geri gidebilecek misiniz? Diğer vardiya gelebilecek mi? Hiç bunları düşünmüyorlar. Orası göçtü. Yoldan geri döndüler. Geldiler. Goya çırpınıyorlar ama tamamen bunlar gösteriş bence. Yani çünkü şu anda onlar aynı şekilde aynı hayatına devam ediyor.
Yağmur çok yağdığı için önlem alma ihtimalleri olabilirdi. Yani bu şekilde buraya kimse geçmesin. Amillere de diyebilirdi. Amillerim buraya geçmeyin. Burada derenin altı boşalmış. Daha önceden buraya geçmeyelim, malzememizi alalım. Şu arkaki menfezin doluluk oranı var o günkü. Görüntülerde vardır orada 30-40 santim veya 50 santimdir yükseklik. Yani çalışmaya devam ettiler. Gece vardiyasını de fabrikaya çakattılar. Kendileri kendi yanındaki yardımcılarını, ben 8-4 çalışan personelim fabrikanın. Ben giderken yanındaki personellerini tekrar bizim 4 servisine koydu. Hanımefendi vardiyayı buraya çakatmış. O gece çalışsın vardiya diye. Şinasi kurtulacak, vardiya devam edecek. Bu şekilde.
Göz göre göre yani tamamı ihmal ihmal sebebiyle oldu. O gece orada orası tatil olabilirdi veya ora kullanılmayı bilinilme. Ya AFAD zaten günler öncesinden uyarıyordu. Bak ben bile yani inşaatımı 2 gün boyunca tatil ettim. Yani o gün durdurabilirdi bunu. Üretim müdürüne ya durduralım demiş. Üretim müdürü siparişimiz var, yarına yetiştirmemiz lazım diyerekten üretimi de durdurmamış.
Buraya geldiğimizde beni görür görmez genel müdürümüz hemen fortife çık, paletleri kurtar, levaları kurtar dedi bize. O anda bütün işçiler, yani bütün millet olsun, işçiler olsun buraya geldi. Sadece leva kurtarıyor.
Adamı düşünen yok aşağıda. Paletleri alın, şunları alın, levaları paletlerin üstüne dizin, sonra alamayız falan filan dedi. Biz adamın yani orada bağırışından çok etkilendim de. Psikolojik olarak yıkıldım zaten. Forklift'i sürüyorum ama adam kurtulsun diye sürüyorum. Bu paletleri oradan yani aldığım için o adam kurtulsun istiyorum ama adama kimse bakmıyor.
Diğer bundan 2 hafta önceki selde ben yine gece vardiyasında çalışıyordum. Yine arkanın taşma sıkıntısı oldu. Yine bizim aynı evinde yanındaki dere de taştı. O atölyenin ön tarafındaki bölüm, yani ön tarafındaki kısım, yani dolgu olan kısım devrildi paletlerle birlikte. Orası zaten su geldikçe oraya vurmaya başladı. Vurmaya başladıkça zaten toprakları boşaltmaya başlamıştı. Tabi bu seferki yağmurda da öyle bir şiddetli yağmur yağdı ki hep boşaltmaya başladı. Başlattığı zaman da işte üstünde onlarca ağırlık, onlarca şey varken yani çöktü. Belki o akşam orada vardiya olmasaydı kendiliğinden çökecekti. Kendiliğinden çökecek, bir insanın canına da mal olmayacaktı belki. Zaten aynen.
Göçen yer 2 hafta önce aslında böyle bir şeyle karşılaştı.
Tabii tabii. Aynen. Aynen. Oradan sinyalini vermişti zaten. Oradan sinyalini vermişti. Menfezin önünün boşaldığını herkes görüyor zaten. Yani şuradan siz de geçerken baksanız siz de anlarsınız.
Yaklaşık Kurban Bayramı'ndan önce de tekrardan bir ufak bir selimiz olmuştu bizim. Bu sürede de şu an Şinasi'nin abinin düştüğü obruk o zaman zaten basmıştı aşağı.
Haziran 23 gecesi orada vardiya çavuşluğu yapıyordum. O akşam da büyük bir yağmur ve fırtına vardı. Derenin o gece biz bekledik burada bir sıkıntı olacak diye. Derenin o yukarı menfez var. Ağzını oraya bekledik, içeriye su girecek diye her türlü önlemlerimizi aldık. Ama bu ön taraftaki uçuş işte o esnada meydana geldi. Biz orayı gördük. Ama ondan sonra orayı gördükleri halde oraya bir önlem alınmadı.
Aslında şunu söylüyorsunuz. Şinasi Bey'in vefat etmesine sebep olan o göçük.
Evet, o göçük.
23 Haziran'da mı çökmeye başladı?
23 Haziran'da onun ön tarafı biz sabaha karşı işte bak orası gitmişti. Biz de arkadaşlara, geri çalışan arkadaşlara o taraflara yaklaşmayın, şey yapmayın diye biz uyardık. Orası o zaman da gitmişti. Ama o gittiğinde oranın altı tabii ki zamanla orayı aşındırmış. Üstten belli değil.
Bu konuda uyarmanıza rağmen fabrika ya da işletme tarafından, müdürleriniz tarafından herhangi bir önlem alınmadı.
Hiçbir önlem alınmadı. Aynen hiçbir şekilde buraya yaklaşma bile denilmedi. Aynı şekilde faaliyet devam etti.
Şu görmüş olduğumuz menfezin hemen kenarında, ağzında.
Alakalı bilginiz var mı?
Şu görmüş olduğumuz menfezin hemen bu kenarı ağzında bir göçük oldu. Buraya bizim paletlerimiz indi. Bu paletleri biz buradan çıkarttık. Böyle bir şey bayramdan önce, Kurban Bayramı'ndan önce burada bir yaşantı oldu. Oldu.
Fabrika yetkililerine bildiri verdiniz mi?
Verdik.
Ne tepki aldınız?
Yapılacağını söylediler.
Tamam. Orada siz de olabilirdiniz.
Zaten ben de olabilirdim tabii ki yani ben de olabilirdim. Zaten o görev de biraz da benim yapacağım bir görevdi.
Peki yapılması söylenmesine rağmen üzerinden 2 ya da 3 hafta gibi bir zaman dilimi geçiyor. Neden yapılmadığı konusunda bir şey söylemek ister misiniz?
Bunu sorumlulara havale ediyorum. Sorulsun niye yapılmadığını. Bak, ihmal yok demiyorum. İhmaller büyük. Ben ihmalin peşinde değilim. Onu devlet bulur. İhmali devlet çözer. Gözle gözüküyor, akıl deliği.
Sel basan bir yer. Menfezin yukarı ağzı geniş. Bu ağzı dar, çıkışı dar. Menfezin yani yapılan şey bu. Sonuç bu yani. Burası yani. Burası atacak. Bu da su buraya sığmadığı için oralardan menfezi patlatmış. Bazı yerlerinden patlamış menfezin. Suyun basıp da altını oyup aldığı zaman üzerinden ayın 23'ünde oluyor bu olay. Ayın 23'ünden beri yani buranın önlemini almıyorlar. Personeli boyuna üretim üretim, üretim üretim, böyle üretim. Başka bir şey yok. Buna tüm yetkililer yani bunu şey etmediler. Dikkate almadılar.
Yaklaşık 2 hafta önce bu göçüğün oluştuğu noktada bir toprak kayması oluyor.
Ön tarafından yıkılmaya falan başlanmıştı. Ha biz burada yani ben orada günümün yarısı benim orada geçiyor.
Hı hı.
Ben sonuçta yani burası bakım odası falan da.
Hı hı.
Biz hep oradaydık arkadaş. 4-5 arkadaş hep oradaydık zaten.
Hı hı.
Yani biz böyle altımızın oyulduğunu falan hiç yapmadık. Ben saat 4'te çıktım. Benden sonra diğer arkadaş geldi.
Siz 2 hafta önce burada toprak kayması olduğunu farkına varmadınız mı?
Toprak kaymasının olduğunu biz farkına vardık ama biz ön taraftan gidiyor.
Hı hı.
Yani buradan demek ki su falan alıyor. Şey yaptı, menfezde biraz sıkıntı oldu.
Hı hı.
O zaman belliydi ama ön tarafı falan tıkanmış gibi falan duruyordu.
Hı hı.
Biz yani menfezin altının aşındığını, oranın boşaldığını, yani böyle bir bilgiyi ancak görme şansımız yok yani.
Peki bazı çalışma arkadaşlarınız, özellikle Şinasi Bey'in mesai arkadaşları, buranın altının boşaldığı konusundaki iddialarını yetkili kişilere bildirdiğini fakat önlem alınmadığını söylüyor.
Ya şimdi altının boşaldığını görme şansı burada arkadaşların yok. Ha bu tarafın yıkıldığı doğru. Burada hatta videosu falan da vardı. Buradan çekilmiş palet falan. Ama biz buradan ağrı yavaş yavaş gidiyor diye falan şey yaptık. Ama biz altımızın boşaldığını bilsek zaten biz oraya kimse çıkaramazdı yani. Ben orada sabah 8 saat çalıştım. 4'te ben gittim. Diğer arkadaşlar geldi. Onların benden tek farklı olan yanı forkliftin üzerine ağır vasıtayla çıkmalarıydı. Başka bir şey olmadı yani.
Peki başka bir şey daha sormak istiyorum. O gün, yani olayın yaşandığı o gün AFAD ve valilik tarafından birçok uyarı yapıldı. Dere yataklarından, deniz kenarlarından, sahillerden uzak durun, şiddetli yağış bekleniyor uyarısı hepimizin cep telefonuna geldi. Mutlaka burada da gelmiştir. Ve o geceye dair vardiyanın iptali söz konusu olmuş ama yetkililer tarafından vardiya iptal edilmemiş. Ben o gece, yani o uyarılara rağmen neden vardiyanın iptal edilmediğini de merak ediyorum açıkçası.
Ya şimdi yağışlı havalarda genelde ufak tefek yağıyor, geçiyor. Biliyorsunuz bizim zaten insan olarak da kişi olarak da olayın üzerinden zaman geçtiği zaman zaten unutup gidenlerdeniz biz. Ha, o akşam niye iptal edilmedi? Tabii buna da yetkisi olanların cevap vermesi lazım. Onu da onların kalbi vicdanına bırakıyorum.
Bu dere büyük dereden fazla akıyor. Burası doldu mu, bu arka tıkandı mı içeri veriyor. Yani içeride çalıştığımız halde yukarılardan taşlar geliyor. Kimsenin haberi olmuyor. Müdüre söylüyoruz, siz devam edin üretime. Biz halledeceğiz. Biz orada yani arkada çalışan etiket bölümü oluyor. Etiket, dolum. Oradaki çalışan da insanların canı Yani hiç önemsemiyorlar.
Göz göre göre tehlikede.
Evet, göz göre göre tehlikeye atıyorlar. Arkadaşlarımız da bunu kaç defa demişti. Ama hala bir arkaya da bir şey yapılmadı. Ne duvar ne beton. Arkaya yağan yağmurlar içeri üretime, yani şişe basılan yerler, şişirme üretimler o taraflara atılıyor. Yani su içeri geliyor. Oradan biz paspasla elimizden geldiği kadar atıyoruz dışarı. Yani diğer vardiya geliyor 12'de. Bura niye sulu diyor. Aynen geliyorlar. Vardiyayı teslim alırken de diğer arkadaşlar gelince bu pislik nereden geldi? Arkadan. 2021'de bir sel olmuştu. Bu arka depo komple, gördüğünüz şu depo içi komple su oldu. Yani benim burama geliyordu. Beni şu direkt Şinasi abinin gittiği yerden tam beni kurtardılar, elimden tuttulardı bizim arkadaştan.
Hı hı. Ha, siz bir kazayla şeye geldiniz mi?
Evet. Yani beni tuttular. Tutmasalardı ben şuradan aşağı direkt dereye gitme şansım vardı yani. Gidebiliyordum. O arada tuttular. İçeri aldılar. Sonra herkes korkmuştu, paniklendi. Hakan Bey kendisini suyu yukarı verdi. Kendi gitti. Aylin müdür de siz devamlı, genel müdür yani bizim bunun genel müdürü devamlı işçilerle şey yapıyor. Malzemeleri kurtarın, levaları kurtarın, suları kurtarın, paletleri kurtarın. Aynen Şinasi abinin olduğu gün de burada kaza oldu. Şinasi abinin vefat ettiği gün ben burada portifçilik yapıyorum, portif şeyim. Şurada gitmeden, şurası yıkılmadan önce şurada paletler var. Dereye gitmesin diye paletleri kurtar Kazım, paletleri kurtar, portiften al, devamlı taşı. Nereye götüreceğim? Yer yok. Devamlı bana palet taşıttırıyor. Şu bölge, şu kapı dışından berisi sonradan doldu.
Sonradan da.
Evet, yani burada sel olduydu.
Anladığım kadarıyla fabrika yetersiz kalınca kendilerine bir alan açmak için mi doldu?
Evet, yani içeride depo yeri, bizim depomuz var. Depoda yer olmuyor. Mesela suyu istif yapıyoruz. Yaptıkça artık yer kalmıyor. Tırlar da azalınca, mesela 10 günde 30 tır gelmeyince, 20 tır gelmeyince biz içeride sıkıntı yaşıyoruz portif olarak. Yani üretim devamlı basıyor. Devamlı basıyor. Nasıl basarsa bassın. Basıyor. Mecbur biz de arkaya en sona su götürüyoruz. Yani buradan basılan suyu arkaya götürüyoruz. Yani benim buradan günlük 200 sefer ettiğim var portifle. Git gel, git gel 200 sefer ediyorum.
2 hafta önce yani 23 Haziran tarihlerinde bu göçün oluşmaya başladığını biliyor musunuz?
Evet. Evet, onu biliyorum. Gündüz vardiyasından çıktım. 4'te 4 suların 4.12 vardiyasında gelmişti burası. Gruba yazmışlardı. Kendi kendimize biz 9 kişiyiz yani portifçi burada. Birbirimize haber verdik. Sabahtan geldim buraya. Palet alacağım. Üretim başlayacak yani 8 sıralarında. Geldim buraya, baktım bu taraf yok. İnceledim güzel yine. Alttan ama o Şinasi abinin gittiği yerden su fışkırıyordu o kadar yavaş yavaş. Yani burada bazı işçilerden paleti kurtarmak için, yani buraya dökülen paletleri aşağı yukarı 400-500 tane palet vardı bu tarafta Şinasi abinin gittiği yerde.
Oradaki paletleri kurtarmak için halat bağladılar. Adamları oraya indirdiler. Kimsenin haberi yok. Yani adamları oraya indirdiler. Oradan palet çektiler. Elle. Kimi eliyle taşıdı şu yani topraktan yukarı. Kimi halattan çekti. Yani burada can güvenliği hiçbir kas yani kemer olsun o olsun hiçbir şey yoktu yani. O su bir anda patlasaydı oradaki 4 insanı da götürebilirdi yani. Ayın 24'ünde ben 4-12 gündüz vardiyasında buradaydım zaten. Palete yardım ediyordum. Yani sen de ineceksin dediler bana.
Dökülen paletleri.
Evet, dökülen paletleri ben de indim oraya. Ama alttan su fışkırıyordu yani. Bunu Recep Çakır diye bir arkadaşımız var bizim. O da gördü. Dedi ki bak Kazım şuraya bak, su fışkırıyor. Abi buradan çıkalım. Yani altımız artık bataklıktı yani ayağımın şurasına kadar artık geliyordu toprak.
Yani toprak sıvılaşmış.
Evet yani ondan sonra işte sel oldu. Şinasi abi de benim arkadaş kaldırırken oraya kaldırmış. Çıngıdan delik geliyormuş. Yani onları yukarı çıkarmak için mecbur o tarafa geçmiş. Ondan sonra orayı kaldırınca zaten orası gitmiş. Yani daha önceden belliydi aslında bu. Yani genel müdür bunu dese ki oraya yaklaşmayın deseydi bu olanlar belki yaşanmayacaktı. Ya da vardiyayı da iptal etmediler yani. Hatta o gün burada sel oldu. 4-12 vardiyası burada zaten. Gece vardiyasında hatta servisçi demiş ki ne olsa olsun gelecek demiş gece vardiyası. Yani sel oldu hala gece vardiyasını düşünüyor burada adam. Hala gece vardiyasını çalışacak diye düşünüyorlar. Gece vardiyası buraya çıktı bir daha. Yani burada hatta şeyler de vardı. Yani bizimle çalışan kızlar oluyor. Suları kontrol eden falan kimyacılar. Bizim 4-12 çalışan kızı buradan kendileri giderken götürüyor. İşçileri burada bırakıyor. Bütün kendi yani yakınlarını götürüyor buradan genel müdür. O zaman o niye kalmadı burada?
Peki bu 23 Haziran'da oluşan göçükte siz yetkililere bilgi verdiniz. Yani genel müdürünüze, Aylin Hanım'a bilgi verdiniz, doğru mu?
Evet.
Nasıl bir tepki aldınız?
Yani tepki bir şey olmaz. Siz paletlere çıkarın. Biz gerekeni yapacağız dediler. Yapmadılar.
Önemsenmedi.
Yok, önemsemiyor. Yani burada olanları, yani burada olan bütün olaylar üstü kapanıyor. Ya burayı yaptırsak ne olacak diyorlar, anladın mı? Yani burayı yapmıyorlar. Üstü devamlı kapatılıyor. Ya da Hakan Bey'e bilgi verilmiyor. Yani burada aslında iş biten müdürde, genel müdürde. Yani burada olan bitenlerden hiçbir şeyin haberi yukarı üst kademeye gitmiyor. Yani burada da o zaman adam buraya her gün geçmiyor yani. Hakan Bey'in burada ben geçip her gün görmüyorum yani. Geçmiyor. Odasına gelir, işini yapar, gider. Her şeyi yani genel müdür yönetir. İnsanların peşinde o koşar. O yani her şeyi genel müdürden sorumlu.
Evet, bu göçü gördüm.
Peki oluşan o göçükle alakalı yetkililere bilgi verdiniz mi?
Evet, verildi.
Ne tepki aldınız?
Ya herhangi bir tepki, yani herhangi bir yapılacak herhangi bir tepki almadık yani.
Yani olumlu sonuçlanmadı.
Yok, herhangi bir sonuç verilmedi.
Hı hı.
Bildirme gerekiyordu. Herkes biliyordu bunun göçük olduğunu. Yani buraya önlem alınmadı.
Aslında bu da göz göre göre geldi diyebiliriz o halde.
Evet. Hı hı. Tabii. Göz göre göre.
Teşekkür ederim.
Önlem alınsaydı eğer bu yaşanmazdı.